Merhabalar, ben Profesör Doktor Ergün Yolcu, İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi öğretim üyesiyim. Şu anda İçişleri Bakanlığı'nda Bakan Bey'in başdanışmanı olarak çalışıyorum. Çok mutlu oldum gerçekten, çok güzel bir organizasyon. Organizasyonda emeği geçen, başta valimiz olmak üzere, yine organizasyonda emeği geçen sevgili Ceyhan Hocama çok çok teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum. İlk olması vesilesiyle işte 1300, bildiğim kadarıyla 1300'den fazla filmin başvurması, bu hem bizim öğrencilerimize hem Düzceli sinema severleri bir araya getirme açısından, hem çekilen kısa metrajlı filmlerin özellikle izleyiciye ulaşması açısından çok değerli ve çok önemli. Düzce için de önemli. Sanatseverler, sinema severlerin böyle 3 ya da 4 gün içerisinde güzel organizasyona imza atmaları da gerçekten hoş ve değerli. Hem de bu arada Düzce'yi de tanıtmış olduk diyorum. Ve teşekkür ediyorum emeği geçenlere. Şimdi bugün muhabirlik kısmı bende. O yüzden Ceyhan Hocam'la birlikte hem Ceyhan Hocam'a soru sorayım istiyorum. Hem de 30 yıl aşkın bir süredir arkadaşız. Aynı fakültede asistan olarak birlikte çalıştık. Şimdi de onunla birlikte burada olmaktan da gerçekten hem onur duyuyorum hem de çok mutlu oldum. Düzce Film Festivali'nin birincisi yapılıyor. Bu birinci festivalde bu kadar güzel seçkilerin güzel bir şekilde seçilmesi, birinciler, ikinciler, üçüncülerin belirlenmesi. Aynı zamanda hem Hülya Hanım'ın hem Edison'un burada yer alması. Yani organizasyon gerçekten mükemmel. Burada en büyük paylardan biri de Profesör Doktor Ceyhan Kandemir hocamız. Hem çektiği filmlerle, üçlemesiyle hem de kendisinin jüri başkanı olmasından dolayı da bakalım kendisi nasıl değerlendiriyor, ondan öğrenelim.
Evet, Sayın Hocam. Çok teşekkür ederim.
Bu arada şey aklıma geldi. Biz Ceyhan Hoca ile beraber bir şey programı da yapıyorduk. Radyo programı yapıyorduk.
Radyoda
Yani tam onun gibi oldu.
evet.
Yıllar sonra bizi tekrar bir <laughs> Bay X'le Bay X'le yayın.
Bay Evet Hayır mıydı programı? Bay X'ten Y galiba. Bay X'ten Y, günaydın galiba.
<laughs> Aynen.
Evet.
Şimdi <laughs> aynı rol.
Aynı mikrofonu kaptık bu sefer gene.
Evet hocam, yaptık.
Bir 40 yıl sonra tekrar mikrofon bizde.
<laughs> Aynen.
Şimdi tabii benim için büyük bir onur. Niye bir onur? Yani bir defa Biz yaklaşık 40 yıldır beraber arkadaşız, akademisyeniz, akademisyen dostumuz 40 yıldır devam ediyor.
Beraber.
37 yıl bulduk şu anda.
Bulduk, evet.
Tam 37 yıldır akademisyenlik anlamında hem aile dostuyuz hem de akademisyen olarak aynı meslekteyiz. Bir defa sizin isminizi, yani ben artık yani sizin isminizi diyelim gene hani şey olduğu için.
Yok, yok, yok. <laughs>
Yani Ergün Hoca'nın ismini festival sırasında gördüğüm için benim için çok büyük bir onurdu. Çünkü yani dediler ki İçişleri Bakanı Başdanışmanı Profesör Doktor Ergün Yolcu zaten bizim onursal kurulumuzda. Yani Ergün Hoca'nın olduğu her yerde ben onurla olurum dedim.
Biz de aynı şekilde.
Bizim için bu çok değerliydi Ergün Hoca'nın olması. Festival benim yani gerçekten Ergün Hoca'nın desteği, Sayın Valinin, belediyenin, üniversitenin ve ticaret odasının, başka farklı farklı kurumların bizlerle beraber burada büyük bir dinamizm katması. Bu bizim bir festivali neredeyse en değerli, Türkiye'deki en değerli festivallerden biri haline getirdi.
Evet, evet, çok yükseltti. Yani ben mesela iç işlerinde bir sürü olayla bakarken festivalden de bir sürü fotoğraf, haber gördüğüm için de mutlu oldum gerçekten.
Çok yükseltti.
Beni Ceyhan'ın burada olması tabii ki motive ediyor ama mutlaka dedim ki bunun içerisinde ben de yer almalıyım. Mutlaka <laughs> gitmeliyim. O yüzden son günde olsa geldim.
Çok mutlu olduk sizin gelmenizden. Yani biz ilk günden beri zaten Ergün Hoca'yı burada olmasını istedik ama son günü artık aramızda oldu iş yoğunluğundan dolayı.
Evet.
4 günün, yani festivalin minik bir değerlendirmesini yapalım. 4 gün çok mükemmel geçti.
Nasıl 1300 filmi nasıl şey yaptınız?
1312 şöyle bir şey var. Yani 1312 tane film müracaat etti ama tabii yani sizin eski öğrencileriniz, eski akademisyenleriniz, kendi sizin Basın Halkla İlişkiler İstanbul Üniversitesi'ndeki rektör danışmanı olduğu dönemindeki ekibinizden oluşan gene aynı farklı farklı deneyimli isimlerle beraber çalışıyor olmak bizi rahatlattı çünkü çok deneyimli bir ekip.
Çok aynı. Bizim birlikte çalıştığımız.
Ön jüri o filmlere yerler. Mesut Aytekin, Yusuf Tekke, Ahmet Serdar Taşyürek, hani değerli birçok isim burada.
Evet. Onur vardı, Ümit vardı.
Yani bizim çok çok eski mezunumuz Atakan Metin bütün festivalin medya koordinatörü, bütün medya ordusunu bize yığdı.
Evet, evet.
Yani bütün mesela Sayın Valinin de hatta uluslararası düzeyde bazı konukların da ben çok şeyini aldım.
Evet, evet. Evet.
Festival sırasında bir basın tsunamisi, medya tsunamisi sağlanıyor dedi. Bu müthiş bir şey. Yani bütün medyada yer alıyorsunuz dedi.
Evet.
Bu çok önemli bir güç. Tabii Vali Bey'in kendi karakterinde kişisel olarak kültür sanata ilgi duyuyor olması, çok güçlü bir karakteri olması.
Onun da iyi bir ekibi var, basın ekibi var.
Onun da ekibi var.
Evet.
Arkasındaki valilik ekibi, belediye ekibi olsun ama yani burada Nurgül Hanım, Gülsüm Hanım, Esra Hanım valilikteki çok birebir Dilek Hanım çok ciddi emek verdiler.
Evet.
Tabii arkasında görünmeyen başka ekip de var.
Emek verildiği çok belli. Çok gerçekten hem basında yer alması hem de bugünkü ortamdan görüyoruz ki yani gerçekten büyük emek verilmiş.
Ben bunun sırrını yani medyanın önünde ne kadar bunu açıklamak doğru bilmiyorum ama bence sizin tılsımlı eliniz değdi buna. Onun için de bu kadar güçlü oldu gibi geliyor bana.
Yok, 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 arkadaşlarımızın yok, yok, sizin hepinizin, bizim hiç inan hiçbir katkımız yok. Biz sadece bu tür organizasyonlara valilik olduğu için İçişleri Bakanlığı'ndan da destek vermek istiyoruz. Gerçekten 1300 film, onlar elendi, tekrar belli bir noktaya getirildi. Sonra da Yani kriterler mesela nasıl, neler?
Şimdi bizim kriterlerimiz gereği ön jürinin bütün titizlikle bütün filmleri izlemesini talep ettik. Zaten izlediklerine de eminiz.
Evet, izlediler.
Orada bir puanlama var. Sistemsel olarak bir puanlama yapıldı. Çok yani bir kere yani aylarca toplantılar üzerinde. Yani ilk filmler ilk müracaat edildiği andan itibaren izlenmeye başlandı. Ana jürinin önüne sunulan filmler mümkün olduğunca bizim sınırsal olarak zamanlamamız dar olduğu için yani 2 ay önce başladık ve 2 ay içinde böyle bir yani güçlü bir festival yaptık.
Bitirdiniz.
Onun için de ana jürinin önüne daha az film sunma fikri gelişti ve nitelikli filmler sunuldu.
Vallahi tebrik ediyorum hocam.
Biz size çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Emeğinize sağ olun. Sayın Valimize de buradan yine Selçuk kardeşimize çok çok teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Yine Ticaret Odası'na, tabii ki üniversitemize, Düzce Üniversitemize, ondan sonra emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Hocama dediğim gibi bir kez daha hayranlığım arttı.
Rica ederim.
Bu işlere kendini adamış biri olarak filmlerini çekerek, o filmleri uluslararası gösterimlere çıkartarak yani ve bağımsız bir sinemacı hiç kimseden destek almadan bunları yapabiliyor. Başladığı ilk filmden itibaren hep söylediğim gibi iyi ki Ceyhan tam zamanda ve yerinde bu filmleri yapıyorsun. Kendisini bir kez daha tebrik ediyorum. İyi ki var diyorum. Tebrik ediyorum tekrar.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim Sayın Hocam.
<laughs>
Sağ olun. Eksik olmayın. Sağ olun.
Hocam öncelikle hoş geldiniz. Biliyorsunuz festivalimizin son gününe geldik. Festival sizler için nasıl geçti? İlkler her zaman unutulmazdır. Bu konu hakkında birazcık konuşur musunuz?
Hoş buldum öncelikle. Çok teşekkür ediyorum. Basının desteğiyle çok güzel bir festival geçirdik. Halkın festivaliydi her şeyden önce. Ana akım festivallere alternatif bir festival gerçekleştirdik Düzce'de. Bu işin direktörlüğünü yapmak benim için bir onurdu. Çok geniş bir kitleye ulaştık. Uluslararası alanda çok sayıda film geldi, çok farklı ülkeden. Bu da benim için tabii ki bir gurur, bir onur. En önemlisi burada vurgulamak istediğim bir nokta var. Bu kolektif bir çalışmanın ürünü. En başta milletin desteği tabii ki, halkımızın desteği. Sonra valiliğimiz, belediyemiz, üniversitemiz, sanayi odamız, iş insanlarımız, bölgedeki iş insanlarımız, siyasetçilerimiz, sanatçılarımız, herkes destekledi. O yüzden ilk olan bir festival için çok başarılıydı. Umuyorum ki daha sonraki yıllarda daha iyisini yapacağız.
Teşekkür ederiz. Emekleriniz için de ayrıyetten teşekkürlerimizi iletiyoruz. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Festivalin son gününe geldik. Festival hakkında neler düşünüyorsunuz? Festival sizin için nasıl geçti? Birkaç cümleyle alabilir miyiz?
Evet. Festival tabii kendi adıma güzel geçti. Yorucu bir süreçti. Öncesinde 2-3 ay öncesinde büyük bir ekiple çalışmaya başladık. Festival başkanı, festival direktörüm ve düzenleme kurulumuzla birlikte güzel bir planlama oldu. Sayın Valimizin önderliğinde uzun bir süreç sektörden, Yetkin kişilerle, hocalarımızla bir araya geldik, istişarelerde bulunduk ve toplantılar neticesinde 4 günlük güzel bir festival meydana geldi. Geri dönüşler çok güzel. Hem yarışmacı arkadaşlardan, hem jürimizden, hem de katılımcılardan çok güzeldi. Halktan, öğrencilerle de kısa kısa görüşmelerimiz oldu. Çok memnuniyet vardı. Düzce için çok önemli. Özellikle Anadolu'daki bu tür şehirlerde gösterimler, etkinlikler, faaliyetler çok önem arz ediyor. İnşallah devamı da gelir. Düzce Festivali'ne sahip çıkar. Daha uzun sürelerde, daha çok kişiyle, belki daha çok lokasyonlarda inşallah devamı gelir. İlkler çok önemli. İlk sorunsuz geçti. İnşallah diğerlerine de örnek olur.
Merhabalar, ben Doçent Doktor Onur Akyol. İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde öğretim üyesiyim. Aynı zamanda İletişim Fakültesi Dekan Yardımcısı olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlerle Düzce Konuralp Film Festivali, Uluslararası Film Festivali'nde birlikteyiz. Bu festivalde ben belgesel jürisinin başkanlığını yapıyorum. Festivalimiz çok keyifli ve güzel geçiyor. Çok güzel filmler var. Özellikle benim jürisi olduğum festivalin filmleri oldukça iyi. Birçok festivalden ödül almış, çok değerli, kıymetli, birbirinden güzel filmleri izliyoruz. İzlemeye devam ediyoruz. Bu filmler içerisinde bir birinci seçeceğiz ve bazılarına ödül vereceğiz. Bu noktada çok kendimi şanslı hissediyorum. Çok güzel filmleri izliyor olmak, aynı zamanda bir festivalin gerekliliği olan sunumlar var. Birazdan sunumlara katılacağız. Paneller, konferanslar var. Bu paneller ve konferanslar da çok etkileyici geçiyor. Hatta birini moderatörlüğünü ben yaptım. Nazif Tunç hocamla birlikte bir söyleşi gerçekleştirdik. Bu da bana onur verdi bu festival süresi içerisinde. Hem çok değerli filmleri izliyoruz, hem paneller, konferanslar, sergiler, hem de söyleşiler. Oldukça keyifli bir festival. Umarım sürekliliği devam eder. Düzce'ye çok yakıştığını düşünüyorum.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Birazcık kendinizi tanıtabilir misiniz?
Evet, tabii. Profesör Doktor Yusuf Yurdugül'üm. Atatürk Üniversitesi İletişim Fakültesinden katılıyorum festivale. Festivalin kurmaca kategorisinin jüri başkanıyım. Aynı zamanda festival kapsamındaki panellerden birisinde panelistim.
Tabii ki. Düzce'de ilk kez böyle bir festival düzenleniyor. Bunun hakkında ne söylersiniz?
Evet, çok iyi şeyler söylemek istiyorum. Öncelikle Düzce'ye yakışıyor bu festival. Bu festivalin ikinci günü ve bir festivalde, film festivalinde olması gereken hatta fazlası var. Pek çok şey var. Aynı anda pek çok etkinlik gerçekleştiriliyor. Film gösterimleri, workshoplar, bunun haricinde paneller, aynı anda üstelik birden fazla film ve yönetmen, film gösterimi ve yönetmen söyleşisi var. Bu açıdan festivalin çok dolu dolu geçtiğini söylemem mümkün.
İlk festivaller her zaman önemlidir. Hafızada daha kalıcıdır. Ve bu ilk festival olması dolayısıyla Düzce'nin burada bulunmaktan da mutluluk duyuyorum.
Merhaba, ben Doçent Doktor Zuhal Akmeşe, Dicle Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo Televizyon Sinema Bölüm Başkanıyım. Düzce Konuralp Uluslararası Film Festivali'nin yapım destek bölümünün ana jürisindeyim. İki gündür çok keyifli zamanlar geçiriyoruz. Çok dolu dolu, nitelikli bir festival. Biz de çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Devamlılığının gelmesini diliyorum. Keyifli festivaller diliyorum herkese.
Hoş geldiniz. Biliyorsunuz 4 günü geride bıraktık festivalimizde. Festival sizler için nasıl geçti? İlkler her zaman unutulmazdır. İlk festivaldi bu. Sizler için nasıl geçti? Birkaç cümleyle duygularınızı alabilir miyiz?
Öncelikle çok gururluyum böyle bir festivalin içinde yer aldığım için. Başta Sayın Valim ve hanımefendi olmak üzere tüm paydaşlara, tüm emek veren herkese ve festivale katılan tüm yarışmacılara çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten gurur duyduk ve ülkemiz için çok büyük bir kültürel fayda sağlayacağına inanıyoruz bu festivalin. Başta Düzce'nin tanıtımı açısından ve Türkiye için de uluslararası arenada görünür olacak bir festival olacağına inancımız tam, çok heyecanlıyız. İleride de bu festivalin devam etmesi için çalışmalarımıza başlayacağız. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Emekleriniz için biz de çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Saygılar.
Öncelikle teşekkür ederiz emekleriniz için.
Biz teşekkür ediyoruz.
Bu festivalin Düzce'ye katkısı neler olur? Düzce'yi nasıl geliştirir? Birkaç cümleyle açıklar mısınız?
Yani bu uluslararası Düzce Konuralp Film Festivali Düzce için belki de bir ilk bu anlamda. Bizim için çok önemli. Hem Konuralp adının hem Düzce adının. Biliyorsunuz bizde antik tiyatro var. Batı Karadeniz'in belki de tek tiyatrosu ve Ankara'ya, İstanbul'a en yakın tiyatro. Bu antik tiyatroya da nispeten Konuralp Film Festivali olduğu adı Düzce için çok önemli, çok değerli. Bütün katılımcılara, sizlere, sanatlarıyla, sanatlarını Düzce ile buluşturan oyunculara, yöneticilerine, yönetmenlerine, için içinde olan herkese, bu mutfağa müthiş mücadele veren herkese çok teşekkür ediyoruz. Düzce adına çok teşekkür ediyoruz. Türk sineması adına çok teşekkür ediyoruz. İnşallah Türkiye'nin her yerinde bu tür etkinlikler olur. Sinema sektörünün de güçlü ve ayakta durması için de farklı bir anlam kazandırır diye düşünüyoruz. Ama Düzce olarak çok mutluyuz. Çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Ben teşekkür ederim emekleriniz için.
Saygılar.
Merhabalar. Bu yıl Düzce Valiliği tarafından ilki düzenlenen Düzce Konuralp Uluslararası Film Festivali'ndeydik.
Ben de kitle iletişim araçları ve aile başlıklı panelde ve yine aynı zamanda dijitale film yapmak başlıklı bir atölye çalışmasıyla festivale katkı sunmaya çalıştım. Festival boyunca çok kıymetli filmler izledik, çok güzel söyleşilerle bir arada olduk ve Düzce halkının sanata olan ilgisi, sinemaya olan ilgisini yakinen görme fırsatı sahibi olduk. Bu bağlamda festivalin Düzce'ye çok yakıştığını düşünüyorum. Bu sene birincisi yapıldı evet, ama eminim ki gelenekselleşen bir şekilde uzun yıllar boyunca festivalin burada Düzce'de var olmaya devam edeceğini düşünüyorum. Katılan ve emeği geçen herkese tekrar teşekkür ediyorum. Sinema iyileştiriyor, sanat iyileştiriyor. Sinema bir yolculuk. Bu yolculuk da artık Düzce'de var.
Merhabalar, ben Yusuf Tekke, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nin öğretim görevlisiyim. Aynı zamanda Düzce Konuralp Film Festivali'nde kurmaca alanındaki ön jürisindeydim. Yaklaşık 1300'e yakın filmi ön jüriyle birlikte inceledik ve finalist filmleri belirledik. Bu süreçte çok güzel filmler, çok güzel bir katılım aslında vardı Düzce'de. Tabii ki Düzce için de çok güzel bir etkinlik, çok güzel bir organizasyon. Çok sinemamızın, Türk sinemasının çok büyük isimleri bu festival süresince Düzce'deydi. Bu anlamda çok verimli bir festival süreci olduğunu söyleyebilirim bizim için de. Şimdiden finale kalan tüm filmlere başarılar diyorum. Bugün ödül törenindeyiz. Ödüller verilecek. Tekrardan tüm arkadaşlarımıza, tüm film yapımcısı arkadaşlarımıza bundan sonraki hayatlarında başarılar diliyorum.